Yeşil ekonomi ve sivil toplum hareketleri. Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.
Yeşil Yaşam'dan herkese merhaba. Ben Aslı Dede. Hafta içi her gün Yeşil Yaşam programında Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor, bizler neler yapabiliriz diye soruyoruz ve konuklarımızla birlikte bu sorunun cevabını arıyoruz. Doğal tıp uzmanı ve sağlıklı yaşam danışmanı Şaduman Karaca her ay konuğumuz oluyor ve sohbet ediyoruz kendisiyle. Şu anda yine hattımızda. Merhabalar Şaduman.
Merhabalar.
Şaduman, yine önemli bir konu, koruyucu hekimlik konuşacağız bugün. Koruyucu hekimlik ne demek ve ne zamandan beri böyle bir koruyucu hekimlik uygulamaları söz konusu?
Yani koruyucu hekimlik adı üzerinde sağlığı korumaya yönelik yapılan tıbbi çalışmalar oluyor. Ne zamandan beri diye bir şey sorduğumuzda bu aslında herhalde insanlık var olduğundan beri neyin insana iyi geldiğini ve neyin kötü geldiğini insanlar ayırt ettiğinden beri koruyucu hekimliği kendileri için kullanmaktalar tabii ki. Günümüzde literatürde tabii ki ve tıp eğitiminde ve tıp fakültelerinde koruyucu hekimliğe bir şekilde yer verilmemesi durumu var. Sebebi de tabii ki hastalıkları tedavi etmeye yönelik bilimin yoğunlaşması, bu alanda araştırmalar ve herhangi bir sorunu, yani hastalık sorununu ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar anlaşılır bir durum. Fakat unutmamak gerekiyor ki koruyucu hekimlik Hipokrat, yani hekimliğin babası sayılan antik dönem, Grek dönemi hekimi Hipokrat döneminden beri en azından yazılı bir şekilde ısrarla önem kazanmıştır ve özellikle Hipokrat tedavilerinde hastalarına koruyucu hekimliğe yönelik önlemleri almalarını önermiştir ki yani bunlar örneğin yılın belli dönemlerinde arınmaları yapmaları, masajlar uygulattırmaları, diyetler uygulamaları, hareket etmeleri ve ünlü sözü gıdamız şifamız, şifamız da gıdamız olsun derken de özellikle koruyucu hekimliğe vurgu yaptığını bilmekteyiz.
Evet. Peki günümüzde dünyada koruyucu hekimliğin yeri nedir? Ne durumda? İlaç endüstrisi düşünülürse herhalde farklı yaklaşımlar söz konusu.
Şimdi evet, <laughs> sancılı bir konu bu. Ne yazık ki endüstrisi ve bunun da bir piyasası oluştuğu için yine önem kazanmış durumda. Ama aslında birazcık daha geriye bakmamız gerekiyor. Büyük medeniyetlerde, yani kendi tıbbına sahip olan medeniyetlerde, özellikle de çok çok eski bir medeniyet olan Çin kültüründe koruyucu hekimlik çok çok önemliydi. Hep anlatılır ya, hani hekimler, aile hekimleri aile mensuplarını sağlıkta tuttukları sürece maaşlarını alıyorlardı.
Yani onları hasta etmemeleri gerekiyordu. Onların görevi hastalık tedavi etmesinden ziyade hasta etmemeye yönelikti. Yani bu da aslında çok yeni bir olgu olmadığını gösteriyor koruyucu hekimliğin. Çok eskiden beri var. Ayurvedik tıpta da var, diğer tıplarda da var ve Osmanlı hekimliğinde de özellikle sağlıklı yaşam kuralları olarak nitelendirilen 6 belirli kural vardır ki yani bunlar neredeyse Hipokrat'ın kurallarıyla örtüşüyor. Onun için tekrardan saymıyorum. Profesör Doktor Ayten Aktaş hocamız bu konuda zaten bir derleme yapmış ve çok güzel bir, kolay okunabilen bir kitap sunmuştur Osmanlı Hekimliğinde Sağlıklı Yaşam Kuralları diye.
Biz bunları biraz kısaca hatırlasak merak ettik şimdi.
Ondan dolayı
Sen biliyorsun ama biz birden merak ettik. <laughs>
hemen sunmaya çalışayım ben. Özellikle hareket başta olmak üzere bu kuralları sayabilirim size. Şimdi birinci kural hava ve onunla ilgili konular. Hava, ışık, su, doğal tıbbı biz açıklarken sağlıklı yaşamın temelleri diye vurgulardık. Neredeyse onunla örtüşüyor. İkinci kural Osmanlı hekimliğinde yemek, içmek konusu. Üçüncü kural spor, yani hareket. Hareketsizliğin sağlığa olan etkisini vurguluyorlar. Dördüncü kural duyguların sağlığa etkisi. Yani şu anda neredeyse psikoloji alanına giren ya da bütüncül tıpta diğer ruhsal beden, ruh, zihin sağlığımıza baktığımızda diğer alana giriyor. Buna da çok önem vermişler. İnsanın mutlu ve huzurlu olması sağlığına etki ediyor diye. Beşinci kural ise uyku, yeterince uyku uyumak gerekiyor diyor. Altıncı ve son kural ise vücutta kalıp atılamayan maddelerden korunmak, yani arınmalar, yani detokslar, yani oruçlar. Bütün bunlar Osmanlı hekimliğinde sağlıklı kalma kuralları olarak geçiyor.
Aslında Şaduman, yani şimdi sen söyledikçe şöyle ben de önümdeki kağıda notlar aldım da. <laughs> Yani aslında bunlara dikkat ettiğimizde sağlıklı kalmak çok da kolay ve olası gözüküyor. Sadece biraz bu konulara dikkat etmekte fayda var, değil mi?
Evet, hep bunları konuşuyoruz.
Yani
Ve konuşmak da zorundayız. Çünkü şöyle bir durum var Aslı. Özellikle şehir hayatına baktığımızda bütün bu saydığımız çok kolay ve basit görülen uygulamaların ne kadar zor olduğunu da ayrıca görüyoruz. Çünkü yaşam, tempolu yaşam, iş yaşamı şehir ortamında insanın sağlığına zarar verici faktörleri sunuyor. Buna da patojenik faktörler diyoruz. Yani belli günümüzdeki endüstri toplumlarındaki yaşam koşulları oldukça patojenik. Yani bunu farkındalık yaparak kendi kendimizde bu programlarda yaptığımız gibi 3 yıldır, yani 3 yılı doldurduk bu arada. Bu programlarda bu yaşam koşullarımızın patojenik yani hasta edici faktörlerini sağaltıcı yani sanojenik faktörlere dönüştürerek Kendimizi bir şekilde korumamız gerekiyor.
Şimdi tabii bu kadar kolay diyoruz ya, ama diyelim ki bir kadın bizi dinliyor, çocuklarıyla, eviyle ve de üstelik de çalışan bir kadınsa ve de bir metropolde yaşıyorsa işiyle, eviyle, çocuklarıyla ilgilenmek zorunda. Mesela bu maddelerden biri olan uyku. Ben nasıl yeterince uykumu alabileceğim diye oradan isyan ediyor olabilir şu anda bizi dinlerken.
Evet.
Yaşam alışkanlıkları tabii özellikle metropoldeki yaşam koşulları bizi bu 6 tane sihirli kuralın hepsini birden belki de uygulamaktan biraz uzak tutuyor ama mümkün olduğu kadar biz elimizden geleni yapalım diyoruz, değil mi?
Mutlaka ve bunu da hatırlatmakta da fayda var zaman zaman çünkü hızlı bir şekilde unutulabiliyor.
Peki devam edeceğiz yarın sohbete.
Peki.
Özellikle bu söz ettiğin, paylaştığın 6 kural, hava ve ışık alalım. Yemeğimize, içmemize de dikkat edelim, hareket edelim, duygularımızın sağlığına dikkat edelim, yeterince uyuyalım ve zaman zaman da arınmalar, detokslar yapalım, oruçlar tutalım diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın devam edelim Şaduman.
Ben de teşekkür ederim.
Bir Yeşil Yaşam programı yine sonuna geldik. Bugün doğal tıp uzmanı ve sağlıklı yaşam danışmanı Şaduman Karaca ile sohbet ettik. Ben Aslı Dede, bize sosyal medyadan Yeşilin Aslı yazarak ya da yesilinaslı.com adresinden ulaşabilirsiniz. Teknik yapımda Cihat Elmacı ve Sefa Söyler ve asistanım Çiçek Çinka'ya çok teşekkür ediyorum. Bir başka Yeşil Yaşam programında yeniden buluşmak üzere. Yeşil kalın.
Yeşil Akademi ve Genç Yeşil, Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.